Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeğenimin e, ev turunu yapacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce burası şeylerin. Burada biz yattık arkadaşlar dün. Dün akşam. E, burası Ahmet'in odası. Şöyle göstereyim. Ahmet'i birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle işte. Burası oturma odası. Şöyle.
on dakika yolu var.
Burada da mutfak var. Yeni kahvaltı yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan yukarıya çıkıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu üç katlı bir ev. Hani üç katlı bir ev olduğu için böyle böyle çıkmamız lazım. Evet, ikinci katımıza da geldik. Burası hep açık duruyor. Arkadaşlar sonra burada böyle örümcekler giriyor buralara falan. Burada böyle oyun alanımız var. Çok tamam böyle şey. Tam böyle diyebiliyorum arkadaşlar. Ee, burası böyle yemek masası. Sonra burası mutfak. Şimdi buraya geçeceğim. Burası salon. Aha da Ahmet burada arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar böyle kilerimiz şurada. Korkanlar gözünü kapatabilir. Karanlıktan falan. Şöyle göstereyim. Aslında ben karanlıktan biraz korkuyorum ama işte neyse. Burası çalışma odası. Burası da tuvalet, banyo. Arkadaşlar bu kadar. Son olarak size bir yer göstereceğim. Bir dakika, burası değil. Aşağı iniyoruz. Size bahçeyi göstereceğim arkadaşlar. Allah düşüyordum. Dın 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 dın. Şimdi. Ha?
Şurada İnce ablamla oynuyor, oynayalım mı biz de?
İnce ablanlarla mı?
Oynayalım mı?
Allah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Oynayalım mı?
Dur dur.
Oynayalım mı sen onu söyle.
Oynayalım tamam. Son olarak da arkadaşlar bahçeyi göstereceğim.
Yok İnce ablamı.
Bu senin İnce ablan şimdi. Heh. Arkadaşlar son olarak da bahçemizi gösterelim. Bahçede çocuklar falan var. Şöyle. Şöyle bir bahçeler, bahçeleri var. Şurası kilerler işte. Sonra arkadaşlar ön bahçeyi göstereyim. Çok güzel bir yerde oturuyorlar ya Zeynepler. Hamdi abim yani. Büyük amcamın e, şey çocukları. Burası da ön bahçe arkadaşlar. Sokakta şöyle arkadaşlar o kadar güzel ki. Çok güzel arkadaşlar. Ama buraya sabah böyle şey yapmaya gelirseniz biraz korkutucu oluyor.
Biz İnce ablamızla oynayacağız.
Zeynep'im.
Sonra tekrardan videomuzu yapacağız.
Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi arkadaşlar arkada e, bazı çocukların yüzünü göstermek istemiyorum çünkü telif yiyebilirim.
İstersen sen de
Yani aslında bunu telif yiyiliyor mu bilmiyorum ama görüşürüz de.
biraz görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Birazdan yine Bozcaada'ya gittiğimde çekeceğim Zoom'la. Ama Zoom diyorum. Bir tane birleştirme aletiyle birleştireceğim işte.